Kaddesallahu sirruhu, Tuhfetül İhvan çok kıymetli bir eser sahibidir. E, dört yüz beş yüz sene var o, dokuz yüzdü diye hatırlıyorum. Diyor ki Recep ayında cahiliyet ehli dinsiz kızlarını diri diri gömen müşrikler bile Recep ayında kılıcı kınına sokuyordu da haram ay savaşamayız diyordu da ey Müslümanlar diyor, siz nasıl olur da haram aylarda gıybet, dedikodu, iftira, insanların ırz, şeref ve haysiyetlerini rencide etmekten dillerinizi korumuyorsunuz diyor. Yani cahiliyet müşriği bile kılıcını kınına sokacak kadar ondan bakiye kalan bir, yani eğri büğrü de olsa o eski İbrahim Aleyhisselam'dan kalanın bir bakiyesinden dolayı bunu yapıyordu da siz diyor bu kadar ayet hadis var diyor, siz niye böyle yapmıyorsunuz? Haramlardan sakınmıyorsunuz diyor. Onun için ağza dile de dikkat etmek lazım. Bazı yerde dil süngüden daha zararlıdır. Onun için Süfyan-ı Sevri Hazretleri ne buyurdu? Bir an ok, insana ok atmak, laf atmaktan daha hafiftir. Çünkü bazen süngü şaşar, karavanaya gider, boşa gider ama dil şaşmaz. Cerahatü's sinâni lehel tiyamu ve lâ yeltâmu mâ cerahel lisân. Ne diyor? Süngülerin yaralarına iyileşme var ama dilin açtığı yaralara iyileşme olmaz diyor. Onun için iftira, namuslu kadına, erkeğe, Müslümana iftira, anladın mı? Allah muhafaza. Dili, zaten bizim şu anda ekserimizin günahımız böyle zina, içki, faiz, fuhuş, kumar, eşcinsel falan çok bizde öyle olmaz. Bizi batıracak dil. Dil. Sagirul cirmi kebirul cürmü demiş. Gramı küçük, cürmü büyük. Suçu büyük. Onun için haram ayın hürmetini muhafazaya gayret edelim. Ne buyuruyor? Haram ayın oruçlarının faziletleri babında ve beyanında bu aylarla ilgili e, tabii eftal olan bir rivayet Zülhicce, bir rivayet Muharrem, rivayetler çok, bir rivayet Recep, o mühim değil. Hepsini haram ay olduğu kesin. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabeden biri geldi ve oruç tutmak için en uygun ayları, e, günler işte ayı sorudan sordu. Rasum eşhural hurumi, haram aylarda çok oruç tut buyurdu. Haram aylar. Şimdi onun için Zülkade'nin on üç, on dört, on beşi çok önemli. Çünkü haram ayın orucu. Zaten haram aylarda çok oruç tut buyurdu. En büyük tavsiyesi oruç için hangi aylar? Haram aylar. E zaten biri Recep.
Zaten biri Muharrem, biri Zülhicce, anladın mı? Bir Zülkade'yi millet biraz anlattığı yok, onu da biraz anlatmaya çalışıyorum bugün. Yani Zülkade de şeye girsin, kayıtlara girsin. Çünkü bunun da aynı, fazileti aynı, katlaması aynı, orucunun sevabı aynı. Ne buyuruyor? İbn Abbas, bu İbn-i Mace hadisiydi demin okudum. Şimdi İmam Gazali İhya'da var, İmam Hallal, büyük muhaddistir. Hal, Hallal, Fazail-i Şehr Recep'te İbn Abbas'tan rivayet ediyor. Ve Resulullah buyurdu. Sallallahu teala aleyhi ve selleme ve men sâme yemen min şehrin haram keteballahu lehu bi kulli yevmin şehra. Her kim haram aydan bir gün oruç tutarsa gününe bir ay oruç. Yani şu andaki bir günün orucu bir ay oruç. Yani ne demek? on gün tutsan bütün sene oruç gibi oluyor o on iki günde. Bir gününe bir ay sevabı hadis-i şerifte geçiyor. Ondan sonra meşhur hadis-i şerif. Ne buyurdu? Enes İbn Malik radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bunun kaynakları çok. Taberaniler, işte Tarih-i Dimeşkler, Deylemi, Müstenif-i Nefsler. Bunun kaynaklarını yazdım. Tabii kitaplarda daha çok kaynak yazdım. Men sâme min şehrin haramin el hamise vel cum'ate ve sebte, Perşembe, Cuma, Cumartesi. Bu orucun adına ne derler? Haram ay orucu derler. Anladın mı? Haram ay orucu derler. Eski rahmetli hocalarımızdan biri, benim de eski hocamdı da sonra biraz bir şeyler etti bana. Çok sonra yine barıştık ölmeden de. Mübarek adam. <laughs> Öyle. Dedi bir de haram ay orucu çıkarttın dedi ya. Bunu dedi nereden çıkarttın dedi ya. Şimdi hadisçiydi. Bir şeyler de bilirdi yani. İyi, iyi bir kıymetli hocamız da. Yani efendi babadan kalmalardan yani de, değer vermemiz lazım. Bana çok işler etti ama tabii. Anasının ak sütü gibi hakkım helal olsun. Rüyamda da en çok onu görüyorum yani mübarek. Hocamız Zekeriya Efendi anlamıştır. E ondan sonra sonunda yine o kendi geldi şey etti falan. Bir, biriyle darılırdı. Darıldı mı on sene on sene iş et. FETÖ hapse attı mı bir sene mutlaka yatırıyordu. Bu da on sene. Abdülmetin Hoca ile de öyle bir darıldı. on senede ondan. Hep bir on seneden aşağı kimseyle barışmaz yani. <laughs> Mübarekti çok. Dedi ki de bir de haram ay orucu çıkardı. Lan şimdi Taberani diyeceğim, şunu diyeceğim, bunu diyeceğim, kaynak göstereceğim. Biraz da sinirli, biz de korkarız ondan yani. Ben de ne yaptım dedim. Ömer Nasuh Efendi'nin ilmihalinde de var dedim. Bu şimdi çok ağır bir hakaret oldu esasen. Değil mi? Yani benim kadar kitap bakmasan da yani Ömer Nasuhi'nin ilmihaline baksaydın görürdün. İlmihalde de haram ay orucu diye bu oruç var mı? Var. Yapma ya dedi falan baktı. Ya dedi, bana dedi kasetlerini gönder dedi.
Bütün sohbetleri dinleyeceğim dedi bundan sonra. <laughs> Mikail amca Allah rahmet etsin. Efendim Mikail amca ondan sonra kasetleri götürüyordu ona. <laughs> Dinliyordu beni halbuki. Çok uğraştı benden. Allah rahmet etsin. Kabri nur olsun. E biraz daha biz de belki çocukluklar ettik tabii, terbiyesiz olabiliriz. on yaşları, on beş yaşları falan. E şimdi düşünüyorum diyorum ya bu büyükler bize böyle biraz diş göstermeseler şımarıklıktan da bize kendimizi acaba Kutbul Ektap mı şu anda ilan ederdik? Gavs-ı Nizam mı ilan ederdik? Rabıta mı yaptırırdık kendimize falan? Sapıtır mıydık bilmem ne, dolu sapık var. Görmüyor musun sapıklar atışmasını? Masum Bayraktar diyor, sahte şeyhlik yaparsanız Allah belanızı verir diyor. <laughs> Video izlediniz mi? Ya bak şu ana kadar dinlediğiniz en doğru sohbet. Bak o sohbete var. Çünkü sapıklar birbirine çatışıyor şu anda. Her taraf sahte şeyh doldu, önüne gelen bana rabıta yap demeye başladı. Bütün ümmeti dolandırıyorsun ya. Onun için hoşuma da gidiyor. Şimdi o çok çektim diyorum ama neler ediyordu bana? Fakat diyorum şimdi bak Ahmet sen de diyorum uslu oldun. Haddini biliyorsun. Değil mi? Haddin olmayan işleri karıştırmıyorsun. Efendi Hazretleri müridi olarak devam etmeye çalışıyorsun. Ne güzel. Selametteyiz yani. Efendi Hazretleri gibi şeyhimiz var. Daha ne istiyoruz? Ha? İşte onun için kardeşler bu hadis-i şerifler var. Birileri gevşek, tembel, amel veyahut da ilmi yok, şudur budur. Onlar onu inkar edebilir. Biz burada bu kadar kaynak vermişiz. Haram aydan her kim perşembe, cuma, cumartesi üç gün tutarsa keteballahu ibadet tis'imiyet senet. Bir rivayeti söyleyeyim. Bir rivayette seneteyn, iki sene ibadet sevabı. Öbür rivayette tis seb'imiyet senet, yedi yüz senelik ibadet sevabı. Diğer rivayette ki onda çok kuvvetli kaynaklarda var. Tis'imiyet sene, dokuz yüz sene bir insan sıralı ibadet yapsa, öbürü de haram aylarda, tabi farzlar, vacipler yapacak, onu konuşmuyoruz. Nafilelerden konuşuyoruz. Haram ayda perşembe, cuma, cumartesi üç gün tutsa haram ay orucu bu, dokuz yüz sene. Peki bir haram ayda kaç tane perşembe, cuma, cumartesi var? Dört tane. Dört tane de ne var? Dört kere dört? Dört kere dört. On altı. Ne ediyor? Bir tanesi dokuz yüz sene ibadet sevabı var. On altı ile dokuz yüzü mü çarpacağız? He? on altı kere dokuz yüz sene olacak da. Ha işte. Yani on altı kere dokuz yüz sene, üç bin altı yüz müne bir kere yaptık. He?
on dört bin mi, dört bin mi? on dört bin dört yüz. Abi sen hep önde otur abi. Tamam. İhtilaf çıktığı zaman abi sana bakayım canım. Biraz anladığıma göre doğru konuşuyorsun. on dört bin, on dört bin dört yüz sene sıralı ibadet yapıyor. Hangi ümmete nasip olmuş? Bu ümmetin ömrü kısa, ecri azim olacak. Dünyaya en son geldi, cennete en önce girecek. Peki onlar bin sene yaşadı, dokuz yüz sene yaşadı, altı yüz sene ibadet yaptı. Biz nasıl kazanacağız elli altmış senede? Onun da çocukluğu, gençliği, hastalığı, ihtiyarlığı, illa da hıyarlığı derdi Hacı Bilal. Ondan sonra yani ihtiyarlık illa da hıyarlık. Yani çoğu yaptığımızı yapamayacak hale geldik yani şimdi yaşlandıkça. Ee, hepsini çıksan da sana kemiksiz löpet yine o yirmi otuz sene kalır. İbadetle sen. Onda bir çarpmalara bak. Şu anda bu bir senede, bu on dört bin küsur senelik sırf oruç bu bir senede. Niye? Her sene haram ay dört tane geliyor. Ya. Onu da ömrünle çarp. Ne kadar yaşadın, tutabildin. Şimdi haram ayın orucu ne kadar önemli ya. Bu, bunu da size söylemiş oldum. Hazreti Enes radıyallahu teala öyle buyurdu. Dedi ki, ben dedi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'den bu hadisi şerifi, yani dokuz yüz sene ibadet sevabı haram orucu, şu kulaklarımla duymadıysam summet üzünâye, üç kere yemin et. Kulaklarım sağır olsun dedi. Ve bunu Beyhakî gibi büyük muhaddis naklediyor. Yani Hazreti Enes diyor ki bak şu kulağımla duymadıysam kulaklarım sağır olsun. Yani o kadar sağlamış. Onun için Rabbim amele muvaffak eyleye. Amin. Sahabe-i kiram, tabi nizam. Onun için sahabe-i kiram haram ayların tümünü oruç tutanlar var mı? Haram ayların tümünü oruç tutan. Ha tümünü derken şimdi haram aylarda bir tek Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayram günleri müstesna tabii. Onu demeye herhalde lüzum yok. Ama başka bayram yok. Çünkü Şevval haram ay değil. Bir bayram var. Haram olan iki bayramdan. İşte o da e, haram aylarda bir tek Kurban Bayramı var. Onun dışında diğer günleri oruç tutuyorlardı. Çünkü neden? E, bu müjdeleri çok iyi biliyorlardı tabiinden. Abdullah İbni Ömer, duydunuz herhalde. Hazreti Ömer'in oğlu radıyallahu anh, baş e, muhaddislerin yani hadis ravilerinin Ebu Hureyre'den sonra falan belki fıkıhta Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan üstündür. Ona şüphe yok yani. Fıkıhta üstündür. Ha, nakilde belki onun kadar yapmamış ama e, İbn Ömer çok büyük sahabenin fakihidir. Üsame İbn Zeyd, Hasan-i Basri, meşhur Hasan-ı Basri Hazretlerimiz, Ebu İshak Es-Sebi'i. Bu mesela çok meşhur ama ben bu kitapta çok görüyorum. Siz mesela yeni duydunuz belki Ebu İshak Es-Sebi'i. Rıdvanullah aleyhi mecmain. Bunlar tutarlar. Süfyan-ı Sevri radıyallahu teala büyük müçtehit biliyorsunuz. Hazreti E, Sevri, oruç tutmak için bana sorarsanız diyor, bak koca bir müçtehittir yani. Fakih ve müçtehittir. En makbul vakit arıyorsanız haram aylardır diyor yani. İşte şu anda da Zülkade bir haram aya girmiş bulunuyoruz. Öbürlerinin zaten haramlığı, o kendi mübarekliği, onları biliyorsunuz. Çok söylemek icap etmiyor. Ama Zülkade'de bu iş önem arz ediyor ee, kardeşlerimiz. Onun için bunu da her zaman belki vaktim olmuyor, söyleyemiyorum. dokuzuncu gece altı Mayıs Salı, yedi Mayıs Çarşamba bağlayan e, gece diyor. Namazı var, iki rekat. Onun tarifi var elli sekizinci sayfada. Efendim, o da meşayih tarafından, hadis-i şerif yok. Meşayih tarafından beyan edilmiş. Zülkade ayının eyyam biz oruçları var. E zaten e, eyyam-ı biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, her ay tuttuğu on üç, on dört, on beş. Bunu da söyleyelim. O oruçların sevabı on üç, on dört, on beşte üç yüz bine gidiyor. Şimdi hatırladığım kadarıyla yani on üçüncü gün bir rivayet on bin, e, bir rivayet yüz bin, yani on dördüncü gün iki yüz bin olabilir. Ama o şeyi kesin biliyorum, on beşinci gün üç yüz senelik ibadet, oruç sevabı var. Bu hangi ay olursa olsun. Haram ay şartı yok. on üç, on dört, on beş. Gökteki ayın on üç, on dört, on beş. Hangi ay olursa olsun. Ama şimdi ne oluyor? Haram ay olunca bir de oradan katlama alıyor. Zaten eyyamı bizden katlama alıyor. İşte haram ay olduğunca o ay oradan da alıyor. Bu sene nereye denk geliyor? on bir Mayıs Pazar, on iki Mayıs Pazartesi, on üç Mayıs Salı. on bir, on iki, on üç. Nereye denk geliyor? on üç, on dört, on beşe denk geliyor. Yani siz oruç tutma günü olarak pazar, pazartesi, salıyı tutsanız, ya bunlardan birini bile tutsanız yine sevap alır mısınız? Alırsınız. Yani ben on bir, on ikiyi tutamayacağım da on iki, on üçü tutayım. Tut. Birini tutacağım, birini tut. O, üçünü de tutacağım. O sen cennete girmek istiyorsun o zaman ya. Ama bence siz bir on bir Mayıs pazarı tutmazsınız. Niye? Hanımla kahvaltı işte, çalık çocuk, bir pazarımız var falan. Bu pazarları biraz iş zorluyor. Yani hanımla çocuklarlanız ya şimdi bugün de oruca mı denk geldi derseniz onu ben bilmem. Ama bence onları da tutturun. Akşam iftara, iftara bir yemeğe götürün onları. Çok memnun olurlar <laughs> yani. Anladın mı? Akşam iftara gideceğiz hanım, bir yere götüreyim seni. Sen en iyisi e, sahur hazırla da bugün tutalım dersin. Belki tutturursun yani. Allah kabule karin eylesin. Ecrinizi azim eylesin. Dinliyorsunuz. Allah amele muvaffak eylesin. Amin.